Buralar selam, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ikinci haritada e, parasız kalmıştık. <laughs> Baya baya parasız kalmıştık. E, bir de burada böyle değişik domuz yavrularımız oluşmuştu. Bunlar da böyle hayvan gibi saldırıyorlardı falan. Sağ tarafta yapılacak çok fazla bir şeyimiz yok. Biz buraya şey yolladık mı? Katapult yolladık mı? Ben onu bilmiyorum yalnız. Yok, yollamamışız. Katapult üretmemiz lazım aslında. Para sıkıntımız vardı ciddi. Bir de mesela saymaktan vazgeçmişti harita. Şu an sadece böyle bir yazıyor. Ee, öte yandan tarım yapamıyoruz. Çiftçiler çalışmıyor. Okçularımız yerlerinde değil. Kulelerde okçular yok. Yani bir bug mı oluştu, ne oldu inanın bilmiyorum. Ama saçma bir durumdayız. En kötü ihtimalle abi atlayacağız <laughs> şeye, gemimize. Gideceğiz diğer tarafa. Belki döndüğümüzde bir şeyler çözülür. Biz hazır birazcık paramız varken şu çanı çalalım. En azından bir iki eleman gelsin yanımızda. Baksana hiç eleman çalışmıyor. Bankaya para yatırma şansımız hiç olmadı. Şunu bir üst seviyeye çıkartsak belki bir şeyler yaparız ama para yok abi. Gelmiyor yani bir şeyler olmadığı için. Bunlar gemiye gidiyorlar. Keşke dördünüz buradan gitmeseydiniz. Neyse. Bak yani eleman falan var, alamıyoruz abi.
Kimsede beş kuruş para yok. Katapulta ne oldu lan? Aa ulan. Orada bak okçunun oku kaldı. Eleman yok ama. Tamam, biz burayı bu şekilde halledemeyeceğiz. Dönüyoruz buralar. <laughs> Gerçi onun için de para gerekiyor. <laughs> Evet, şimdi hatırladım. <laughs> Gemiye binecek paramız da yoktu. <laughs> Ben onu şimdi harcadım oralara hep. Siz nereye koşturuyorsunuz? Niye koşturuyorsunuz? Eh anasını satayım, yola çıkmak için. Gerçekten bu mu lazım bu kadar? O bir değilmiş galiba. Daha fazlaymış. <laughs> Lan para para. Bunları söktüremiyor muyuz ya? Ağaç da kesemediğimiz için buraya sıkıştık kaldık.
Aman belki biriniz para verir. Ha, şunları bırakayım da domuzlar altınları şeyleri almasın bari. Koş lan! Koşun! Aha! Şunu birisi vurabilir mi? Aldılar bütün şeyleri ya. Lan oğlum nereye sıkıyorsunuz? Bir sıktığınız yere bakın ya.
Biz gemiye umarım binebiliriz bu parayla. Çünkü buradan cacık olmayacak yani belli. Yok. Yetmiyor. Para yetmiyor hacılar. <laughs> O uçtan bu uca, kuzeyden güneye <laughs> yürüyorum ama yetmiyor. Kuzeyden güneye değil gerçi. Doğudan batıya. Bu da soldan doğuyor. Hmm, kuzeyden bakıyoruz yani haritaya. Nereye kaçıyorsunuz lan? Para verin. Bak, aa yavşağa bak. Para vermemek için mi kaçıyorsunuz lan? Siz gündüz gündüz neye saldırıyorsunuz? Nereden kaçıyorsunuz? Neyden kaçıyorsunuz ya? El mahkum şansımızı deneyeceğiz gene. Yetiyor mu paramız, yetmiyor mu? Çok bir şansımız olmayacak. Farmların olmaması çok büyük dezavantaj yaratıyor. Yani özellikle alanların tamamını ele geçirdikten sonra hiç geliriniz kalmadı ya. Hadi lütfen binebilir miyiz tekneye? Oh, Nihayet. Neyse, en azından yeni bir adaya geçiş yapacağız buralar. Bu da bir şeydir. Bir sonraki adada bakalım, yani en azından adayı geçmeyi başardık. Geçen seferki yayınlar gibi uzun süreli olmadı bu ama e, ada değiştirdiğimiz için bir sonraki yayından devam ediyor olacağız. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Bu seriyi beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın lütfen. Like'larınız benim için değerli. Kanala aboneliğiniz benim için değerli. Bir sonraki şairin de dediği gibi, nerede? Şurada gözüküyor galiba ya da şurada, neyse. Build, Explore, Defend and Conquer buralar.